yüz seksen dokuz. Hazreti Ali'nin sözleri Amr'ı çileden çıkarmıştı. Kılıcını sıyırıp atıyla onun üzerine yürüdü. Hazreti Ali, ben seninle nasıl çarpışabileyim? Ben yayayım, sen atlı. Atından in de benim gibi yaya ol diye teklifte bulundu. Amr derhal atından indi ve hayvanı salıverdi. Öfke dolu bakışlarla Hazreti Ali'nin karşısına dikildi. Hazreti Ali, ey Amr dedi. Ben senin Kureyş'ten bir kimseyle karşılaştığında onun iki isteğinden birisini kabul edip yerine getireceğin hakkında Allah'a vaatte bulunduğunu işittim, doğru mudur? Amr evet dedi. O zaman Hazreti Ali, öyleyse ben seni Allah'a ve Resulüne imana davet ediyor ve İslamiyet'e kabule çağırıyorum. Amr, bu bana lazım değil, geç bunları dedi. Bu sefer Hazreti Ali öyleyse dedi, bizimle çarpışmaktan vazgeç, yurduna dön git. Amr, ben adayacağımı adamış ve intikam almadıkça başıma yağ ve koku sürmeyi kendime yasaklamışımdır diye karşılık verdi. O zaman Hazreti Ali, o halde vuruşmaya hazır ol diye kükredi. Amr yine kahkahayla güldü. Doğrusu ben Araplar içinde benden korkmadan benimle çarpışmak isteyecek böylesine bir kahraman bulabileceğini tahmin etmemiştim diye hayretini izhar etti. Sonra da ekledi. Sen henüz genç bir yiğitsin. Üstelik baban da benim dostumdu. Benimle çarpışmaktan vazgeçip dön, geri git. Seni öldürmek istemiyorum. Cesaret kahramanı Hazreti Ali, ama ben seni öldürmek istiyorum diye karşılık verdi. Hazreti Ali'nin son cümlesi Amr'ı son derece hiddetlendirmişti. Bir vuruşta Hazreti Ali'nin kalkanını parçaladı. Kalkanı delen kılıç Hazreti Ali'nin alnını sıyırdı. Hazreti Ali şimşek gibi bir hızla yana sıçradı. Bu sefer sıra ondaydı. Amr'ın boyun köküne zülfikarla şiddetli bir darbe indirdi. Amr'ın başı bir tarafa, gövdesi bir tarafa düştü. Bir anda feryat ve çığlıklar koptu. Ortalık birbirine karıştı. Hazreti Ali ise Cenab-ı Hakk'ın bu muvaffakiyeti kendisine ihsan etmesinden dolayı Allahu Ekber diyerek tekbir getirdi. Resul-i Ekrem ve Müslümanlar da tekbir getirince bir anda her taraf tekbirlerle çınladı.
Kılıç değil el keser. Bu esnada Kureyş süvari ve şairlerinden olan Hübeyre bin Ebi Veheb Hazreti Ali ile çarpışmaya yeltendi. Fakat bir kılıç darbesi yiyince çareyi kaçmakta buldu. Bu sefer onu Hazreti Zübeyir bin Avvam takip etti. Kılıçla vurup atının eğerini kesti. Daha sonra Hazreti Zübeyir Nevfel bin Abdullah'ın peşine düştü. Şiddetli bir darbeyle onu yukarıdan aşağı doğru ikiye biçti. Sonraları Hazreti Zübeyir'e senin kılıcın gibi kılıç görmedik denilince şu cevap verdi. Onu yapan kılıç değildir, bilektir. Kureyş'in diğer süvarileri dehşete kapılarak dolu dizgin kaçmaya başladılar. Hatta Ebu Cehil'in oğlu İkrime can havliyle kaçıp giderken mızrağını düşürmüş, geri dönüp onu almaya bile cesaret edememişti. Bir bölüye bedel kabul ettikleri Amr bin Abdi Vedd'in mübareze meydanında düşüp kalması Müslümanları son derece sevindirirken müşrikleri ise fazlasıyla korkutup dehşete düşürdü. Hatta Kureyş ordusu kumandanı Ebu Süfyan bugün bizim için hayırlı bir iş yok diyerek yes içinde hendeğin başından çekilip karargaha gitti. Her taraftan hücuma kalkış. Bir gün sonra müşriklerin tamamı Kureyza oğulları Yahudileriyle birlikte her taraftan Müslümanları çepeçevre sardılar ve akşama kadar durmadan onları ok yağmuruna tuttular. Kıtlık yüzünden pek zayıf ve güçsüz düşmüş olan Müslümanlar düşman sürüsünün böyle bir kara bulut gibi her taraftan sıkıştırması üzerine bütün bütün mecalsiz kaldılar. Akşam olup düşman çekilince bir miktar nefes aldılar. Fakat düşman yarın yine böyle bir taraftan şiddetli hücuma girişirse halimiz ne olur diyerek herkeste bir endişe ve telaş vardı. Münafıklar yine sahnede. Münafıklar zümresi Müslümanların maruz kaldıkları bu sıkıntı ve kıtlığı fırsat bilerek onların maneviyatlarını bozucu telkinlerde bulunmaya başladılar. Muhammed size Kayser'in ve Kisra'nın hazirlerini vaat ediyor. Halbuki şu anda hendek içinde hapsolmuşsunuz. Korkudan abdest bozmaya bile gidemiyorsunuz. Vaat ettiği nerede? Biz nerede? Allah ve Resulü bize aldatıştan başka bir şey vaat etmiyor. Kur'an-ı Kerim bu hususa da işaret eder. Ne var ki münafıkların bu haince ve dessasça telkinlerinden hiçbiri gerçek müminleri Hazreti Resulullah'ın yanından ayıramıyordu. Çünkü onlar Yüce Allah'ın kendilerine yardım edeceği hususundaki vaadine bütün samimiyetleriyle inanmışlardı. Allah'ın takdirine teslimiyetleri sonsuzdu. Allah ve Resulü uğrunda her türlü musibet ve sıkıntıya seve seve katlanıyorlardı. Münafıklar ise tam tersine Medine'yi çepeçevre saran düşman ordusunun kainatın efendisi Peygamberimizle ashab-ı kiramın vücutlarını ortadan kaldıracağını sanıyorlardı. Hatta bunu istiyorlardı. Böylece bu ağır imtihan da gerçek müminlerle münafıklar birbirlerinden ayrılıyorlardı. Kur'an-ı Azimüşşan'ın konuyla ilgili şu ayeti ne kadar ibret vericidir. Ey müminler! Yoksa siz sizden evvel gelenlerin hali başınıza gelmeden cennete girevereceğinizi mi sandınız? Onlara öyle yoksulluklar ve sıkıntılar gelip çattı ve çeşitli belalarla sarsıldılar ki hatta peygamberleri mahiyetindeki müminlerle birlikte Allah'ın yardımı ne zaman yetişecek diyordu. Gözünüzü açın. Allah'ın yardımı yakındır muhakkak.